Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün bir mimarlık öğrencisinin yaz tatilindeki bir günü nasıl geçiyor bunu göreceksiniz. Beni tanımayanlar için ben Samet, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum. Birinci sınıfın yaz tatilindeyim şu anda. Saat sabah yaklaşık yedi buçuk. Ve bugün beraberiz. E, tatildeki bir günümü göreceksiniz. Gün içinde staja gideceğim. Başka yaptığım şeyler olacak. E, şu an evin balkonunda oturuyorum. Bir yandan suyumu içiyorum. E, size şu an manzaramı göstermek istiyorum. Manzaram bu şekilde. E, ben normalde İstanbul'da oturuyorum fakat yaz tatilimin bir bölümünü Düzce'de geçiriyorum. Şu an Düzce'deyiz. E, Düzceliyim ben. Birazdan bu gördüğünüz yerde bir yürüyüşe çıkacağım. Sabahları yaklaşık bir saat civarı yürüyüş yapıyorum. Ona gideceğiz. Evet, çıktım dışarı. Şimdi bir saat kardiyo. Sonra da eve dönünce duş ve kahvaltı. Biraz daha manzara. Şöyle gerçekten güzel bir manzara var şu anda. Şu karşımızdaki okulu e, mimari olarak beğeniyorum. Topografya ile ilişkisini, ondan sonra kent ölçe- ölçeğindeki yerini falan olumlu buluyorum. Ayrıca farklı yerlerden farklı şeyler de hissettirebilen bir yapı. Şu sağ taraftaki, sağ ilerideki parktan da çok güzel görüntüler veriyor aslında. Bu beğendiğim bir yapı. Neyse, vlogumuza geri dönelim. Yürüyüşe devam. Yeterli bu kadar kardiyo. Saat sekiz kırk beş civarı şu anda. Ve eve geri dönüyorum. Terledim. Duş, sonra kahvaltı, ardından staj. Şimdi kahvaltı vakti. Evet, işe gitmek için evden çıktım. Saat onu biraz geçiyor. Şimdi otobüs bekleyeceğim. Sonra otobüse bineceğim. Yaklaşık herhalde yarım saate falan en fazla ofiste olacağım. Düzce'nin merkezine, en merkezi yerlerinden birine gidiyoruz. Ofisim orada.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Cedidiye Camii, sağda belediye binası. En merkezi meydanlardan biri burası. Ofisim de az ileride. Geldik, gelmek üzereyiz. İlk iş olarak bir çıktı alıyoruz. Şimdi bunlar çıktıkça ben bunları rulo yapacağım. Sonra da burada da katlama makinemiz var. Sonra da orada katlayacağız. Bakalım.
Katladığımız projeleri yapı denetime götürme zamanı. Oraya gidiyoruz stajyer arkadaşımla beraber. Bu iş merkezindeymiş yapı denetim. Gelmek üzereyiz. Çevreyi gösterelim size şöyle. Hoşuma gitti burası. Güzel bir iş merkeziymiş. Görevi tamamladık, teslim ettik projeleri. Şimdi dönüş zamanı. Evet, belgeden sonra bir de şöyle markete gittik. Ofise gerekenleri aldık. Ve ofise dönüyoruz. Yani öyle sadece belge taşımakla falan olmuyor bu işler. Şimdi de bir projeyi taratıp C D'ye aktarmak için bir offset'e gidiyoruz. Projeyi tarayacaklar. Sonra C D'ye geçirecekler. C D'yi de belediye istiyormuş yani. O yüzden e, merak etmeyin, geri dönünce de ofiste oturup modelleme yapacağım. Apartman modelleyeceğim. Öyle. Evet, şimdi ofisteyiz ve modellemeye başlayacağım. Şöyle çalışma ortamını göstereyim size. Gördüğünüz gibi ilk defa bir apartman modelleyeceğim bu arada. Şu ana kadar hep e, villa modellemiştim. Şimdi apartman modelleyeceğim. Projeyi bu şekilde görüyorsunuz. Evet, modelleme arasında yemek molası. Sonra modellemeye tam gaz devam. Yemekten sonra ilerleyip geldiğimiz durum bu şekilde. Daha burada işte bu zemin kat parapetleri falan yükseltmedim. Su basmanını ayrı modelleyeceğim. Kirişleri falan bitti ama bu bugünlük bu kadar kalacak. Çünkü şimdi şantiyeye gidiyoruz. Evet, yolda durduk ustalara sarı almak için.
Burası hemen hemen bitmiş bir şantiye. Biz istinat duvarı için geldik. Burada gördüğünüz üzere istinat duvarı yapılıyor. Ee, evin olduğu konum yola göre çukurda. İstinat duvarı önemli. Ustalarımız şu anda çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ben bu şantiyeye gelirken ofisimizin inşaat mühendisi Burak Kucur'la geldim ve size e, istinat duvarı hakkında birkaç bir şey söyleyecek.
Merhabalar arkadaşlar, ben inşaat mühendisi Burak Kucur. Ee, istinat yapıları genelde eğimli arazilerde toprağı tutmak amacıyla yapılır. Ee, genelde devrilme momenti yüksek olan yerlerde e, araziyi düzlemek amacıyla yapılır. İstinat duvarı yüzünden ülkede genelde can kayıpları sıklıkla yaşanmakta. Ee, istinat duvarlarının yıkılma sebebi genelde su ağırlığıyla birlikte iyice ağırlaşarak yavaş yavaş yıllar içerisinde zeminin de boşalmasıyla birlikte devrilmeye sebep oluyor. Bu suyu tahliye etmek amacıyla genelde istinat duvarının boşluk aralıklarla e, drenaj hatlarının yapılması lazım. Bu çok önemli. E, sağlam yapılan istinat duvarında inşallah bir problem çıkmaz yani genelde. E, tabii işçilik de bunda çok önemli payı var.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Şimdi hemen başka bir şantiyeye geçmemiz gerekti arkadaşlar. Beton dökümüne gidiyoruz. Beton çipleri bizde, onları götürmemiz gerekiyor. Şu anda yolu görüyorsunuz ve çipler elimde. Arkadaşlar gittiğimiz ikinci şantiyede ne yazık ki video kaydı alamadım. Her şey çok hızlı gelişti. Pek bir fırsatım olmadı. Orada işte çip götürüyorduk. Olay da şöyleydi. E, mimari projesini biz yapmışız. E, uygulayan kişiler çiplerini kaybetmiş. Biz yedek çip onlara ulaştırmaya çalıştık. Beton dökülmüştü. Sertleşmeden, beton donmadan önce e, götürdük çipleri ve çipleri yetiştirdik. Sıkıntı ortadan kalktı. E, sonrasında da şu anda evdeyim. E, Burak abi beni sağ olsun bıraktı eve şantiye çıkışında. Sonra ben de işte bir duşumu falan aldım. Saat şu anda yedi buçuk civarı. Şimdi mimarlık çalışmaya devam edeceğiz. Evet, balkonuma geldim yine. Şöyle harika bir kitabım var. Ee, Antoni Gaudi hakkında tüm eserlerini e, tanıtan bir kitap. E, tamamen İngilizce olan bir kitap bu.
Ee, harika bir kitap. Bir kısmını okumuştum. Ara ara merak ettiğim eserlerine bakıyordum. Biraz buradan mimarlık çalışmaya devam edeceğim. Ee, birkaç eser incelemek istiyorum. Bir taraftan İngilizce de çalışmış oluyorum aslında. İngilizcemi de biraz daha geliştirmek istiyorum. Yani İngilizcem kötü seviyede değil ama akademik olarak daha da iyileşmesi lazım. Şu detaylara falan bakar mısınız eserlerdeki? Yani Gaudi benim en sevdiğim mimarlardan birisi. Yani şöyle mesela şeyler var. Ee, bu işte seramikleri e, elle boyuyorlar. Ee, bu her bir seramik yani mesela birbirinden farklı aslında. Detayları farklı, el boyaması hepsi. Çok sanatsal yapıları var. Çok hoş bence. Genel olarak Gaudi sevdiğim bir mimar. Evet, biraz çalışayım. Çalışmama biraz mola verdim. Şimdi akşam yemeği zamanı. Bu gördüğünüz bir ahır ve otopa ya garaj gibi bir şeymiş. Ve yani gerçekten şu estetiğe, sanata bakmak lazım. En önemli parçası olarak bu e, kapı kabul ediliyormuş. Bir ejderha motifli. Çok ulaşılmaz bir yapı e, tarzında bir şey. E, bir, yani ulaşılmaz bir tarzda bu. E, yani dış penceresi falan zaten çok az varmış. Cephesindeki süslemeleri de görüyorsunuz. Bu çok zengin bir aile için tasarlanan yapı kompleksi. Bir yerde planı da vardı hatta. Aynen, planı da şu şekilde. Giriş kapısı burası. Bu ahır ve otopark. Tabii ki Barcelona'da. Gaudi'nin zaten. Böyle de kesitlerini de koymuşlar. Çok işlemeli şeyler var. <clears throat> Bu şekilde. Evet, e, videoyu aslında burada noktalayabiliriz. Saat şu an sekiz kırk iki ve bundan sonra da ben birazcık dizi izlerim. Sonra da günü noktalarım. E, bu video bu şekilde oldu. E, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Mimarlık ve sanatla alakalı yeni içerikler gelmeye devam edecek. Bu konularla alakalıysanız beni takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim falan da zaten var. Ee, Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.